Tüm zamanların en iyi haltercisi olarak kabul edilen Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu'nun hikayesine hoş geldiniz. Bulgaristan Türk'ü bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Naim haltere henüz on yaşındayken başladı. Sadece on beş yaşında Brezilya'da düzenlenen Dünya Gençler Halter Şampiyonası'nda ilk dünya rekorunu kırdı. Ertesi yıl ise kendi kilosunun üç katını kaldıran ikinci halterci olarak tarihe geçti. Bu inanılmaz başarıları ona Cep Herkülü lakabını kazandırdı. Bulgaristan'daki baskılardan kaçarak Türkiye'ye iltica etmesi ise kariyerinde ve hayatında yepyeni bir sayfa açtı. Ay yıldızlı forma altında Seul, Barcelona ve Atlanta olimpiyatlarında üst üste üç kez altın madalya kazanarak adını altın harflerle yazdırdı. Kırdığı kırk altı dünya rekoruyla o sadece bir sporcu değil, aynı zamanda milyonlarca insan için bir ilham kaynağı oldu. Naim Süleymanoğlu'nu saygı ve rahmetle anıyoruz. Daha fazla ilham verici hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın.